Herkese günaydın. Hayırlı sabahlar. Yeni bir güne başladık bakalım. Kalktık. Bugün de sabah ettik. Günaydın.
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 Yakup.
Anneciğim bunu at.
Heh.
Bunlar ne şekerler?
Ne oldu? Tamam. Sen şeker mi yiyorsun burada?
Benim bak böyle.
He?
Anneciğim burada şeker yapacağım.
Onlar olmaz. Devirme onları. Suyumuz onlar. Su iç.
Böyle.
Anneciğim.
İçiyoruz o suları. Elleme aşkım.
Anneciğim evde yapacağım eve.
Hı. Onunla ev olur mu?
Ha?
Senin evin bak orada. Bak hamak. Bak orada. Hamağa git bin hadi. Erdem abi bindirsin seni.
Hayır ben tamam evimi ben.
Bu çaya.
Ben bunu istiyorum.
Ne yapacaksın onu?
Burada ev yapacağım.
Onunla nasıl ev yapacaksın Yakup?
Bunu çok ay anneciğim bunun ateşi bunda.
Hayır.
Hı?
Onlar gerçek pop. Gerçek değil.
Bu bidonlar hep.
Popit değil.
Bu bidonları biraz önce Yakup hepsini aşağıya indirmişti.
Anne anneciğim.
Heh.
Bu şekilde ses.
Al hadi bunu da koyayım, ev yapacakmış. Allah'ım ya. Evde yastıklarla yapıyor ya, burada da bidonlarla yapıyor. <laughs>
Çok ay bu. Bunu da şöyle şöyle yap.
Çayımızı demledik. Şöyle kahvaltımızı hazırlıyoruz şimdi.
Yine çok ay anneciğim bu.
Şöyle çayımız demli. Bardakları falan hazırladım. Annem bazlama yapıyor mutfakta. Onun yanına bir gideyim bakalım. Kahvaltıya bazlama yiyeceğiz yine biz. <laughs>
Taze yağlı.
Tereyağlı falan. Buraya pişirdi 3 tane çocuklara.
He, sardım, yağladım.
Şimdi bir tane daha pişerse hepsine olur birer tane. Hemen ilk çaylarını doldururum çocukların.
Burada da açıyorum. Yapıştı.
Kahvaltıda tereyağlı bazlama ve çay. Mis gibi.
Değişiklik olsun. Her gün yumurta, yumurta, sucuk.
Evet. Evet. Her gün aynı şeyler.
He?
Bugün sade bazlama yiyelim.
Bazlamayla yağlı bazlama olsun bugün de. He. Hem seviyorlar zaten çocuklarım seni.
Oo, benimkiler bayılıyor.
He.
Bir de anneannemin bazlaması diyorlar.
He. <laughs> Annenler işte ölmedikçe yapar kendileri.
Allah uzun ömür versin.
He.
Hep takipçilerin de sana selamı vardı ha anne.
Ha, aleyküm selam.
Ne?
Çok
Dünkü videoda hep bir söylemişler. Selam söyle annene diye.
çok sağ olsunlar. Teşekkür ederim. Allah iyi günler göstersin hepsine.
Amin. Ben götüreyim mi bunları? Bunu götüreyim, çaylarını doldurayım.
Ha, götür buyurun. Götür. Götür börekten oraya, böyle sıcak mı?
Sıcakken dışarıda soğur. Bak bak ne yapmış bak. Su bidonlu anne, ah gel de bir gör Yakup'un yaptığını. Su bidonlarını yan yana koymuş.
Anneciğim bana ev yap.
Bak anneanne ne yaptı?
Balama yapma.
Bazlama yapmış evet. <laughs>
Anneciğim bana ev kötü.
Aylin.
Anneciğim.
Almıyoruz ki. Kendi kendine bak.
Yakup anneanne ne yapmış bir daha söyle bakayım. Ha?
Şu.
Bak onun, hayır açma. Kapat onu.
Şu, bu şu.
Hem içindeki suyu dökme oğlum. Hem de bak yerler ıslanır. Bunları evden getirdim. Ben bu bidonları doldurdum. Arıtma suyu getirdim. Marketten de alıyoruz biterse. Şimdi. Hadi bakalım çocuklar. Herkes sandalyesini alsın, masaya gelsin. Hadi bakalım ben çaylarınızı doldurayım.
Ben burada yiyeceğim. Ben burada yiyeceğim.
Ha? Tamam.
Öyle ben diyeceğim.
Herkese selamlar. Yaklaşık kaç dakikadır hep akşam şuradan çık oğlum. Arka kameradan video çekiyorum. Bas bebeğim. Hoppala.
Oraya basmayacağım.
Tamam kızım, tamam.
Ben de giyeceğim ona.
Anneciğim.
Heh.
Anneciğim ben de bunu yapacağım.
Evet, bizimkilerin haline bakın. Heh.
Anneciğim.
Tamam. Geldiğimiz günden beri havuzu doldurmak istiyorlar. Havuz doluydu fakat suyu kirlenmiş. Suyunu boşalttılar. Yeniden doldurmak için bu sefer bahçe sulama suyu bu yer altından çıkan su kesikmiş. Sonra neyse su geldi. Tamam kızım ıslansın götür. Su geldi. Suyu dolduruyorlar şimdi. Havuzu dolduruyorlar. Önce bir güzel yıkadılar, temizlediler. Kirli suyu bahçeye saldılar. Ne annem? Tamam bakmıyorum. Şimdi dolduruyorlar bakalım. Su biraz bulanık gibi görünüyor ama havuzun içi şey olmadığı için. Nasıl diyeyim? Hani fayanslı değil. O yüzden su bulanık gibi görünüyor. Oynayacaklar işte kendi hallerinde, kameraya çarptı ya Aytu. Kızım zorlama ama.
Alper. Al sana benim yaptığım yere yap.
Al topu. Dur yapma yapma. Yüzüme sıkıştırsak mı?
Vurmayın. Kaldı.
Buz gibi, buz gibi. Bakıyorum. Bakıyorum.
Alper bak Alper. Bak Alper.
Bir şey olmaz, hadi oyna.
Alper. Bak Alper. Alper bak, Alper bak benim bir şekilde asla yapma.
Deneyeceğim.
Deliyor.
Hadi atla bakayım, hadi atla
Şöyle yap.
Otur.
oğlum, atla hadi.
Beline doğru gelsin. Biraz daha geriye git.
Yakup.
Yap. Anne.
Güzel güzel.
Aa! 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 Aa!
Erdem hasta olursun, öyle yapma.
Yakup uyku saati. Karpuzunu yedi Yakup. Üstü başı battı. Şuradan aşağıya bir görmeliydiniz. Her yere karpuz suyuydu. Çıkardım. Komple üstünü başını çıkardım. Tepeden aşağı bir güzel şöyle lavabonun orada yıkadım. Dışarıdaki çeşmemiz var ya, orada yıkadım. Temizlerini giydirdim, kıyafetlerini uyutuyorum. Yakup'u uyutacağım. Ay. Şu kutunun içinde yeni doğan kedilerimiz var. Bir ara size onları da göstereceğim. Bir tanesi hamakta keyif yapıyor. Bir tanesi <laughs> salıncakta keyif yapıyor. Hanımefendilerin. Şu bardağa da şey koydum. Şu bardağın içine karpuz suyu. Alper çok seviyor karpuz suyunu. Onun içine biraz karpuz suyu koydum. Alper'i bekliyorum. O da bahçedeler. Bahçedeler çünkü ne yapıyorlar? Havuzun suyu kirlendi. Havuzun suyunu boşaltacaklar. Yeniden dolduracaklar. Bahçenin hortum bahçenin içindeymiş. Kardeşim bahçeyi suluyor bir yandan da. Hortumu çekmeye gittiler. Çektiniz mi hortumu?
Aytu gel gel. Gel.
Alper, çektiniz mi hortumu? Zor mu oldu?
Ortasında.
Yoruldunuz mu? Çok mu?
Çok sıcak hava. Ben dedim aşağı.
Gel gel, karpuz suyu yaptım sana, gel iç.
Ellerimi yıkayayım, ellerim toprak oldu.
Tamam aşkım. Şeyi yaptınız mı? Havuzun suyunu boşaltıyor musunuz?
Hı hı.
Hı hı.
İyi.
Bir de ayağıma şey battı, diken battı.
Ha, ay o dikenler çok kötü ya. Neyse dayın otları da temizleyecek. Otları temizleyince o dikenli otlar da temizlenmiş olur. <laughs> Bitirdi bile, dikledi. Güzel miydi?
Çok güzel.
Tabağın dibinde kalan karpuzlarının suyunu çıkarttım oğlum. Öyle yaptım.
Artan karpuz falan yok muydu?
Yo, bitti işte.
Onları böyle esseydim.
Hepsi bitti. Tabağın dibinde o kadar suyu kalmış. Bayağı bir süzekten geçirdim ben de. Sen seviyorsun diye dökmedik yani. Hadi afiyet olsun. Ocağa kıyma koyduk. Bugün dedik dünden kalan yemekler var biraz. İşte <laughs> maalesef sizin görmediğiniz, sizlere videosunu çekemediğim hindiden kalan biraz yemek var. Onu ısıtacağız. Sonra pilav var biraz. Evet, pilavın da altını yaktı annem. Biraz pilav var. Biraz işte dediğim gibi hindi etini ısıtacağız. Bir de bunu da şey yapacağız. Kıymayı kavuracağız. Üzerine bir güzel yumurta kıracağız. Kıymalı yumurta. Çay da demledi annem. Bugün böyle aparatif yapacağız. Öğlen de zaten karpuz peynir falan yemiştik. Bugün böyle kalanları değerlendirelim dedik. Çünkü dünden var biraz yemek. Yanına da kıymalı yumurta ekleyelim istedik. Alper falan seviyor çünkü çocuklar seviyor. Yakup, Aytuğ çok seviyor mesela. Sade kıyma kavurmasını baharatlı falan. Öyle. Bu böyle kavrulda dursun. Burada da işte dünkü meşhur hindimizin <laughs> kalanı. Ya öyle bir şey oldu ki ben dünkü videoda en son sizlerle bahçede konuşuyordum, video çekiyordum. Annem düdüklü tencereye koymuştu hindiyi ve pişiyordu. İşte piştikten sonra böyle tabaklara servis yaparken falan videoyu alırım diyordu. Akşam üzeriydi. Akşam ezanı vakti böyle hava kararmaya başlamıştı. Elektrik kesildi. O saatte biz yemek hazırlıyorduk. Elektrik kesildi. Ve elektrik kesilmesiyle beraber aynı zamanda Aytuğ'da bir Yakup'ta bir ağlama başladı. Bir ağlama krizi tuttu çocukta. Ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Oğlum bir yerin mi ağrıyor? Bir şey mi oldu? Ne oldu çocuğum? Niye ağlıyorsun? Şöyle mi böyle mi derken dedim midesi bulanıyor herhalde. Söyleyemiyor çocuk. Anlatamıyor midesinin bulandığını. Önüne kova koydum falan. Bekliyoruz, bekliyoruz. Yok. Tabii bir yandan da annem şey yapıyor. Yumurtaları da toplamış annem.
İçeride yemeği hazırlıyor anlayacağınız. Ben gelip hiçbir şekilde çekim yapamadım. Çocukla ilgilenmek zorunda kaldım. Artı elektrik kesik olduğu için karanlık, zaten nasıl video çekeceğim? Annem yani şu yemeği telefon ışığıyla hazırladı kadıncağız. Yine geldim kıymanın başına. <laughs> Bir o tarafa bir bu tarafa. Bunun aslında yağını mı koysak acaba? Bayağı şey olmuş yani. Evet, yağını koyalım olmazsa bunun biz. Yani demem o ki dün akşam yemek hazırlığını videoya çekemedim. Öyle şey kaldı, yarım kaldı. Dünkü video böyle biraz yarım kalmıştı. Bugünkü videoyu da bir şeylerle bir şekilde tamamlamaya çalışacağım arkadaşlar. Annemle dolma sarma yapmayı düşünüyoruz ama herhalde yarın yaparız. Bakalım artık. Anne bunun şeyini koyalım mı?
Yumurtasını mı?
Yağını.
Ne koyarsın?
Bayağı yağ dibine tutuyor. Yağ koymak lazım buna.
Yetmez mi?
Al bir şey daha mı koysam? Yeter.
Pilav da suda.
Pilav zaten altı açık.
Hı?
Yavaş yavaş şöyle dursun bu. Ay benim paşam uyanmış mı?
Michael.
Uyandın mı aşkım sen? Ben kuşumu uyuttum burada teyzeleri. Uyudu. Ben de yanına yattım. Burada böyle serin serin yattık biraz oğlumla. Sonra ben kalktım. Oğlum yatıyordu daha.
Abi telefonumu ne yaptın? Telefon kayboldu.
Burada oğlum, telefonun burada.
Yine öyle ortaya bıraktın hep.
Oy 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 oy. Oy. Oh, uykudan uyanınca da çok tatlı oluyor bunlar ya.
Ya Allah'ım ya.
Ya bunlar uykudan uyanınca çok tatlı oluyorlar ya. Ne oldu Alper? Dünya başına yıkılmış gibi.
Ne oldu?
Ya telefonla oynuyor, ondan sonra bırakıyor ortaya gidiyor.
Telefon.
Şarjı baktım 39.
Tamam 39.
Daha 40 daha varmış.
Baksana oğlum 44'ten 39 ama bak.
Ama ortada bırakıyor, ortada bırakıyor ya.
Ben ona dedim ki yarım saat süren yarım saati bir dakika bile geçmedi ama ha. Kurala uydu yani.
Ha şeye mi?
He.
Oğlana mı kızıyor?
<laughs> Ay daha sinirleniyor.
Ha vay Allah o da
Ortada bırakıyor ya.
Tamam.
sinirlendi ya.
Önemli, ortada bırakıyor ya.
39 şarj daha bitmemiş oğlum. Ne mi oğlum? Kavga ediyor abiler.
Oğlum kalktı mı benim oğlum?
He, abiler kavga ediyor.
Oy! Yarı sorun şeyi memeli, yeşil memeli.
Vermeyeceğim arkaya telefonu.
İlla şu şuraya çıkar. Bak bu normalde emzik böyle ya.
He?
İlla bunu böyle yapar.
Niye oraya çıkıyor öyle?
Alışkanlık.
Burnuna mı diyeceğim işte?
<laughs> Küçücük burnuna diyecekmiş.
Yerim ben öyle sümüklü
Bir daha arkaya telefonumu
Burnu şuna, burnu şuna.
burnunu.
vermeyeceğim ya.
Sümüklü burnunu.
<laughs>
Nohut. Nohut burunlu, nohut, nohut.
Yerim ben seni, yerim.
Bir de oynayamayacağım.
Oğlum.
İyi uyudu maşallah. Dün uyumamıştı.
He.
Yok dün geç uyudu. Ondan önceki gün uyutamamıştım.
Sarı bülbül. Sarı bülbülüm benim. Sarı bülbülüm. Anneanne der. Anneanneciğim diyordu demez oğlum. Anneanneciğim diyordu.
Anacığım de bakayım.
Anacığımı güzel söylüyor.
Şu anda yeni uyandığı için.
Şu. Aman bunlar da annelerinin koynuna sokulmuşlar iyice. <laughs> Uyuyorlar.
Aytu. Telefonu bir de öyle ortada bırakırsan sana telefonumu vermeyeceğim.
Tamam tamam.
3 taneydi yavrumuz. Bir tanesi öldü.
Bir tane annesi.
Kardeşim onu bayağı yaşatmaya uğraştı ama şırıngayla ağzına süt verdi falan canlansın diye olmadı. Yok, yaşamadı o. 2 tanesi kaldı. İkisi de böyle annelerini emiyorlar ara ara.
Ama büyük ihtimalle felç de olduğu için öldü.
Heh. Bilmiyoruz vallahi.
Hiç kımıldamıyordu çünkü. Sadece nefes alıyordu.
Ha kuzum söyle.
Anneciğim.
Ha?
Doğum hastalığı.
Gel. Ne istiyorsun?
Hı?
Anneciğim.
Efendim kızım.
O yavrulardan annesi yedi.
Ver bana elini. Aşkım benim. Ne diyorsun kızım sen?
O yavrulardan bir tanesi ölmüştü ya.
Ha?
Annesi gitti.
Erdem soğuk su.
Ha yok yok öyle bir şey.
Soğuk su içeceğim.
Öyle.
Erdem abinin her dediğine inanma.
Ne olmuş ki? Aa ayağım doldu. Ne olmuş?
He?
Ha.
Ne oldu Erdem?
Yakup.
Ben anlamadım. Aynı.
Şimdi yemeğimizi yedik, masayı falan topladık, oturuyorduk annemle sohbet ediyorduk.
Doğal gibi ateş. İki tane yapamıyoruz lan.
Ben şöyle tesbih çekmeye
İki tane sadece iki tane yapıyoruz.
Doğaysa
dalmıştım.
Hı.
bu
Baktım annem kayboldu, bekliyorum gelecek, bekliyorum gelecek.
ya da
Meğerse annem mutfakta kahve yapıyormuş.
doğayla
<laughs>
in aşağı.
Akşam kahvesini çek canım.
Hadi bak, bak ben buldum bak.
Evet, gündüz de içmedik.
Evet, akşam kahvesi olmazsa olmazımız.
Bak. Bunu seçtin mi?
Olmazsa olmazımız tabii ki bizim.
Olmazsa olmaz
Ne
Ya.
evet.
çıkıyormuş? Aç bak.
Bir dakika, C bunlar. Bunlar da R. Hangisi daha iyiydi? C mi R mi?
Buraya daha iyi de. Hadi bak ateş kuşu ejderhası çıkabiliyor mu?
Ben de ondan vardı.
Sonra biber.
Hadi bize afiyet olsun.
Biber ejderhası. Sonra bu kelebek ejderhası.
Yanına bir şey de getirmedim.
Gerek yok anne, sağ ol.
<laughs> Yanına bir şey şeker falan getirmedim.
Ejderhası var. Sonra bu varmış.
Vardı çikolata ama getirmedim.
Cennet ejderhası. Sonra bu ejderha çıktı.
Biz sade seviyoruz kahveyi.
Benim zaten ejderhasım daha çok istiyorum.
Evet.
Bak şimdi bak.